Arkadaşlar bugün kuşlarımı tanıtacağım. Hemen 2 50'li olacak. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Burada bir tane tipimiz var. Böyle. Bir maşallahınızı alırım. Böyle. Burada bir tane sarı beyaz kuyruğumuz var. Sizin orada ne deniliyor bilmiyorum. Böyle abi. Sonrası ilk gösterdiğim tipin dişisi var. Bunlar Alman tipi abi. Yerli gibi gözüküyor. Burada minik bir beyaz kuyruk yavrumuz var. Bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Çok güzel bir tipti. Sonra da abi ya buna da kaç. Evet abi. Bu halde bir sarıların kartları var abi bunlardan ve uçurmuyorum ya, çıkarırım. Bir tane yavrumuz var. Böyle. Ve ben Mardinleri de göstereyim abi. Benim kümesim böyle yani. Bir maşallahınızı alırım. Şöyle abi. Bir daha bir burada bir çift eşe attığım siyah bursa var. 2-3 gündür burada duruyorlar işte. Böyle. Evet abi, bu halde kümes var işte. Sabuni abi, bunlar çatır çatır oynayan sabunlar ama şu an atamam, hava çok sıcak, ciddi de hani ciddi şeydi. Sana ne göstereyim? Abi bir de bunlar sanki Jumbo'dan geliyor yani. Orijinal ama büyükler. Jumbo'dan gelebilirler, çatır çatır oynuyorlar abi. Bunlar işte yavrular. İşte bununla bu damızlık. Bununla da bu damızlık. Yani sabuni. Evet abim yani burada da çakmaklık falan var, yavrularım var. Bir maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Tabi elimden gelmek isterdi ki uçurayım ama uçuramıyorum abi. Çünkü bu kümes dayımın kümesi. Yani tabi dayımın kümesi benim kümesine dayıma sayılır ama böyle abi. Arkadaşlar Memoli kanalına abone olmayı unutmayın. Adam burada emek veriyor yani. Emeğinin karşılığını alıyordur tabi, Allah'a şükür de. Siz daha çok verin. Adam daha çok video atsın. Like atın, paylaşın videoyu. Öyle yani abi. Benim kuşlarım böyle. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Memoli kanalına abone olun. Like atın, paylaşın. Paylaşabildiğiniz kadar. Arkadaşlarınıza önerin, kanala abone olsun. Ve abim hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.